Aşağıda bazı bileşiklerin sistematik ve yaygın okunuşları verilmiştir. Buna göre hangi seçenekte yanlışlık yapılmıştır? A şıkkına baktığımız zaman potasyum nitrat güherçile doğru. Kurşun sülfat Kıbrıs taşı yaygın adı doğru, ancak kurşun doğada +2 ve +4 şeklinde bulunduğundan dolayı, bileşiklerinde bu şekilde bulunduğundan dolayı bunu belirtmemiz gerekir. Bu bileşiği okurken kurşun parantez içerisinde numara rakamıyla 2 yazıp sülfat şeklinde belirtmemiz gerekir. Bu hatalı olur. Hatalı cevabımız Bursa. Kalsiyum karbonat kireç taşı olarak bilinir. Doğru. Bakır doğada +2 ve +1 alır. Dolayısıyla burada 2 aldığı için bakır 2 sülfat demiş ve göz taşı olarak bilinir yaygın adı. Bu da doğrudur. Sodyum 1A grubunda tek değerli kaldığı için direkt sodyum ve karbonat şeklinde okunur. Sodyum karbonat çamaşır sodası olarak bilinir. Bu da doğrudur. Hatalı cevap Bursa. Alkali metallerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? 1A grubunda yer alırlar. 1A grubunun özel adının alkali metaller olduğunu biliyoruz. Değerlik elektron sayıları 1'dir. 1A grubundaki elementlerin değerlik elektron sayısı, yani son katmanda bir elektron bulunur. Doğrudur. Oksitleri bazik özellik gösterir. Metal oksitleri baziktir. Doğrudur. Su ile tepkimeye girmezler. Bu bilgi yanlış. Biz biliyoruz ki 1A grubu en aktif metaldir. En aktif metaller ne yapar? Su ile tepkimeye girerek baz çözeltisi ve hidrojen gazı açığa çıkartır. Bu bilgi hatalı. Asitlerle hidrojen gazı açığa çıkartır. Bu da doğru. İşte 1A grubunu tuz ruhunun içerisine attığımız zaman burada NaCl artı hidrojen gazı açığa çıkartır. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. Arı X maddesinin soğutulmasına ait sıcaklık zaman grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi bilgi doğrudur diyor. Burada grafiği incelediğimiz zaman iki tane hal değişim söz konusu ve soğuma durumu soğumakta olduğunu görüyoruz. Burada maddemiz gaz halindedir. Şurada gaz sıvı haldedir. Şurada sıvıdır. Burada sıvı katıdır. Şurada da katı haldedir. X maddesi T1 sıcaklığında katıdır. T1 sıcaklığında gazdır. Bu hatalı olur. İkinci ve dördüncü bölgelerde potansiyel enerji azalmıştır. Madde hal değiştirirken potansiyel enerji değiştirir. Yani sıcaklığın sabit olduğu 2 ve 4. bölgede ne yapıyor? Maddemizin potansiyel enerjisi değişiyor. Ve soğuma olduğu için potansiyel enerjisinin azaldığını ifade ederiz. Bu doğru bilgidir.
Kaynama noktası aynı zamanda yoğuşma noktasıdır. Dolayısıyla kaynama noktası T2 olması lazım. Burada T3 demiş. Bu da hatalıdır. Doğru cevabımız yalnız 2 Adana olur. Havanın öz kütlesi yaklaşık olarak 1,225 gram bölü litredir. Aşağıdaki tabloda X, Y ve Z gazlarının öz kütle ve yanıcılık özellikleri karşılaştırılmıştır. Buna göre X, Y, Z gazları ile ilgili hangi ifade yanlıştır? Y gazı yakıt olarak kullanılabilir. Bakıyoruz, Y gazı yanıcı olduğu için yakıt olarak kullanılabilir. Doğru. Z gazı X gazı ile homojen karışım oluşur. Biz biliyoruz ki gazlar her oranda homojen olarak karışırlar. Boşluklu yapıda sahip olduklarından bütün gaz karışımları homojendir. Doğru. X gazı yangın söndürmede kullanılabilir. X gazına bakıyorum. Yanmaz. Evet. Yangın söndürücü olabilmesi için havanın öz kütlesinden daha büyük olması lazım. Yoğunluğu daha büyük olacak ki alevlerin üzerine çöksün. Oksijen irtibatı kessin. Yoğunluğu az olduğu için bu bilgi hatalı. Kullanılamaz. Y gazının yangın söndürmede kullanılamayacağını ifade ediyor. Y gazı yanıcı olduğu için zaten kullanılamaz. Z gazı yangın söndürmede kullanılabilir. Z gazı hem yanmıyor hem de havadan daha yoğun olduğu için, daha ağır olduğu için alevin üzerine çökeceğinden oksijenle irtibatı keser ve söndürücü olarak kullanılabilir. Burada hatalı cevap C'dir. Asit yağmurların oluşumu ve doğaya etkileri ile ilgili hangi bilgiler doğrudur diyor. NO2, SO2 gibi gazların su buharı ile etkileşimlerine oluşur. Asit yağmur olabilmesi için oksitlerin asidik oksit olması lazım. Her ikisine de bakıyoruz. Ametal oksijenden daha az ise ya da oksijen ametalden daha çok ise buna biz oksijence zengin diyoruz ve bunlara asit oksit diyoruz. Dolayısıyla asit oksitler su ile asit yağmurlar oluşturur. Doğru. Fosil yakıtların yaygın kullanılması sonucunda oluşur. Ve fosil yakıtlar yani petrol, kömür gibi fosil yakıtlar yakıldığında bunlardan NO, CO2 ya da SO2 gibi gazlar çıkar ve bunlar da asit oksitleridir. Dolayısıyla da asit yağmurların oluşumuna neden olur. Bu da doğrudur. Tarım arazilerin verimini azaltır. Tabii ki toprağın bir pH değeri vardır. Eğer o toprağa gökyüzünden asit yağmuru yağarsa daha asidik olur ve böylece toprağın verimi azalır. Bitkilerin yapraklarına ve köklerine zarar verir. Tarım arazilerin verimini azaltır. Bu da doğru bilgidir. Edirne doğrudur.
Aşağıdaki gibi eşleştirilmiş maddelerden hangisinin hem kimyasal hem de fiziksel özellikleri kesinlikle farklıdır? Arkadaşlar atomlar arasında kimyasal ve fiziksel özellikleri kıyaslarken eğer aynı atomlardan, yani proton sayıları aynı olan taneciklerden meydana geliyorsa kimyasal özellikleri benzerdir. Kimyasal özellikleri aynıdır. Ama kütleleri ya da işte görünümleri, renkleri farklı olabilir. Fiziksel özellikleri farklı olabilir. Oksijen ve ozon ikisi de oksijen atomlarından oluşan tanecikler olduğu için bunların kütleleri farklı. Kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklıdır. Dolayısıyla bu bizim cevabımız olamaz. Karbon 612 ile karbon 613 izotoptur. Görüyoruz proton sayıları aynı, yani kimlikleri aynı. Dolayısıyla kimyasal özellikleri aynı. Yine fiziksel özellikleri farklıdır. Hidrojenin yine izotopu var. Hidrojen ve döteryum diye adlandırıyoruz. Yine bunların kimlikleri aynı. Kütleleri farklı olduğu için kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklıdır. Elmas ve grafit ikisi de karbon atomundan meydana gelen fakat dizilişleri farklı olduğu için biz bunlara allotrop diyoruz. Ama kimyasal özellikleri aynıdır. Meydana gelen tanecikteki karbon kütleleri farklı olduğu için fiziksel özellikleri farklıdır. Bu da cevabımız olmaz. Bakıyoruz, krom ve mangana bakıyoruz. Hem kimlik numaraları farklı, kütle numaraların aynı olması bizi yanıltmasın. Kütle bir fiziksel farklılıktır. Aynı zamanda proton sayıları farklı olduğu için bunların kimlik numaraları farklıdır. Zaten rahatla şunu diyebiliriz biz. Kimyasal özelliği farklı olan maddenin fiziksel özelliği de farklı. Yani birisi elma ise birisi armuttur. Dolayısıyla 55 gram elma ile 55 gram armut kütleleri aynı diye bunların kimyasal özelliği aynı deme şansımız olmaz. Kimlik numaraları farklı olduğu için kimyasal özellikleri farklıdır. Fizikleri de kesinlikle farklıdır. Doğru cevabımız Edirne olur. Şeker pancarından çay şekerinin elde edilmesinde sudan yararlanılır. Aşağıdaki ayırma işlemlerinin hangisinde yukarıdaki ile benzer yöntem kullanılır? Şimdi şeker pancarının içerisinde bulunan şeker moleküllerinin suyun içerisine özütlenmesi. Biz buna ekstraksiyon diyoruz. Özütlenme ya da diğer adıyla ekstraksiyon söz konusu. Dolayısıyla şeker pancarındaki şeker sıcak suyun içerisinde özütleniyor ve böylece ayırmış oluyoruz. Buna benzer olay aşağıdakilerin hangisinde var diyor. Demir taşı kum karışımının demiri ayırma, demir taşı kum karışımını ayırma diyor.
Burada ne yapıyoruz? Mıknatıslama yapıyoruz. Tuzlu peynirden tuzun ayırması. Tuzlu peynirde ne yaparız? Tuzlu peyniri suya koyarız. Peynirdeki tuz suya özütlenir. Burada özütleme var. O zaman cevabımız Bursa olur. Naftalin, kum karışımı naftalin ayrılması. Burada ne yapabiliriz? Naftalinle kum ayırırken burada eleyebiliriz. Eleme işlemi yaparak bunu gerçekleştirebiliriz. Pul biber tuz karışımı pul biber ayırması. Burada elektriklenme ile bunu gerçekleştirebiliriz. Bir plastik çubuk ya da ebonit çubuğu kumaşa sürterek elektriklediğimiz zaman pul biberi çeker. Buğday ile saman karışımının buğdayı ayırma. Buğday olacak burası. Buğdayı ayırma. Buğdayı ayırmada ne yaparız burada? Yoğunluk farkından faydalanırız. Burada savurma işlemi yaparız. Savurma. Rüzgarlı bir havada buğday ve saman havaya attığınız zaman rüzgar etkisiyle saman uçar gider ve buğday olduğu yere düşer. Burada birincisinde de mıknatıslama. O halde doğru cevabımız Bursa olur.